Kuantum fiziğin temel postülalarından, yani ön kabullerinden başlayalım. Burada biraz matematiğine çok hafif giriş yapmamız gerekecek. Ama size çok fazla matematikle boğmak istemiyorum. Kuantum fiziğin temelde aslında altı tane ana postülası var. Yani ön kabulü var. Bunların hepsini detaylı şekilde anlatmayacağım. Ama önemli birkaç tanesini biraz açıklamak istiyorum. Bunların ilki bizim dalga fonksiyonu dediğimiz matematiksel obje. Normalde klasik fizik yaparken herhangi bir fiziksel nesnenin davranışını modelleyebilmek için, yani denkleme koyabilmek için onun bazı ölçülebilir, mesela işte pozisyon gibi, momentum gibi, yani momentum hız ve kütlenin çarpımı olarak genelde klasik fizikte anlatılıyor. Kuantum fiziğinde tam öyle olmadığını göreceğiz. İşte döngüsel momentumu gibi bazı fiziksel özelliklerini biz bir fonksiyonun içine yazarak, daha sonrasında bu fonksiyonu belirli denklemler içerisinde kullanarak nerelere nasıl evrileceğini zaman içerisinde çeşitli fiziksel kuvvetler altında nasıl zaman içerisinde bir sonraki, iki sonraki ya da işte on sonraki adımda bir matematiksel duruma geleceğini ve bu matematiksel durumun da fiziksel gerçeklikte, yani bizim bu dünyamızda neye tekabül edeceğini anlamaya çalışıyoruz. Şimdi kuantum fiziğinde de aslında çok benzer ön kabuller var. Bunlardan bir tanesi dalga fonksiyonu dediğimiz matematiksel nesnenin bir kuantum durumuna dair tüm bilgiyi içerdiği iddiası ya da ön kabulü. Bunu neden ön kabul olarak ortaya koymamız gerektiğini birazdan bağlamsallık, işte contextuality dediğimiz kavramı ele alırken anlatacağız. Ama bunu bir aklımıza tutalım. Bir kuantum durumun tüm bilgisi dalga fonksiyonu dediğimiz ve e, matematiksel bir fonksiyon olan bir e, objede bulunduğunu kabul ediyoruz. Bu objenin belirli özellikleri var. Bunlardan bir tanesi yaşadığı uzayın e, aslında bir Hilbert uzayı dediğimiz özel matematiksel bir yapı olması. Şimdi biz normalde lisede kartezyen, yani x, y, z koordinatları olan bir zaman e, zamanla birlikte evrilen bir uzay üzerinde çalışıyoruz. Fakat Hilbert uzayı dediğimiz uzay türü aslında daha matematiksel e, anlamda e, çeşitli koşullara sahip ve bir kompleks uzay. Kompleks uzay demek ise aslında bize şunu getiriyor. Hilbert uzayındaki her bir nokta gerçek uzaydaki bir noktaya tekabül etmiyor.
Ama şuna bize imkan sunuyor. Hilbert uzayı üzerinde yaptığımız işlemleri belirli bir dönüşüme maruz bıraktıktan sonra Born kuralı gibi bir bahsedeceğimiz kuraldan üzerinden geçerek gerçek dünyadaki nereye tekabül ettiğinin olasılıklarını buluyoruz. Yani biz bir matematiksel uzayda çalışıyoruz. Bu birebir olarak fiziksel dünyamıza tekabül etmiyor. Fiziksel dünyamızdaki çeşitli olasılıksal dağılımlara tekabül ediyor. Bu düşünsel olarak önemli bir gelişme. Çünkü biz klasik fizikte e, aslında birebir, yani bazı nesnelerin matematiksel uzayda ve fiziksel uzayda nasıl davrandığını görece birebir haritalamaya çalışıyoruz. Ama kuantum fiziğine geldiğimizde bunun ne yazık ki mümkün olmadığını, ancak bizim yalnızca e, nesnelerin fiziksel uzayda nasıl davranıyor olabileceğine dair olasılık dağılımlarıyla çalışabileceğimizi görüyoruz. Bu da bu bağlamda size az önce bahsetmeye çalıştığım klasik fizikte kuantum fiziğinin neden bir ayrıma ihtiyaç duyduğu e, ve neden aynı ön kabullerle çalışamayacağına dair önemli bir nokta. Buradaki ikinci ön kabulümüz kuantum gözlemlenebilirlerde, çünkü fiziksel olarak işte pozisyon gibi, momentum gibi şeylerin gözlemlenebilir olduğunu varsayıyoruz. Her bir klasik gözlemlenebilirin bir kuantum karşılığı olduğunu, dolayısıyla da her bir klasik gözlemlenebilire karşılık düşen bir kuantum matematiksel operasyon olduğunu, bir operatörü olduğunu kabul ediyoruz. Bu matematiksel açıdan önemli. İşte bunun belirli özellikleri var. Lineer olması lazım, Hermityen olması lazım gibi. Bunlarla sizi sıkmayacağım. Bir diğer ön kabulümüz, bu operatörlerin bu matematiksel, yani dalga fonksiyonu dediğimiz nesne üzerinde işlem yaptığında, ona uyguladığımızda, yani biz bu dalga fonksiyonunda bir şey görmeye çalıştığımızda, mesela pozisyonu ölçmeye çalıştığımızda ya da pozisyonu görmeye çalıştığımızda e, uyması gereken bazı matematiksel ilişkiler var. Bunlar öz vektör ve e, öz, yani eigenstate ve eigenvalue, öz değer dediğimiz e, bir ilişkilenme biçimi. Bu da matematiksel. Sizi bununla da sıkmayacağım ama bunu ilgilenenler e, daha devam okumaları yapabilirler. Yani aralarında o ikisini bağlayan, bizim dalga fonksiyonumuzla gözlemlenebilirlerimizi bağlayan bir matematiksel özel bir ilişki olması gerekiyor. Bu da bir ön kabul. Bir diğer ön kabul, bu gözlemlenebilirleri her bir sefer değil de ortalamasını görebildiğimiz üzerinden. Yani biz teker teker kuantum durumlar üzerindeki gözlemleri ölçmüyoruz. Aksine pek çok ölçümümüzün ortalamasına bakarak bir sonuca varıyoruz. Bu da aslında az önce size dediğim hani olasılık dağılımlarını görebiliyoruz demiştim ya. O olasılık dağılımlarının Aslında istatistiksel bir analiziyle bizim kuantum fiziğini yaptığımızı gösteriyor. Bu şu bağlamda da önemli. Yalnızca olasılıksal değil, yani evrenin, kuantum evrenin olasılıksal bir yapısı olduğunu kabul ediyoruz. Bizim de buna dair yapacağımız ölçümlerin bize istatistiksel sonuçlar vereceğini kabul ediyoruz. Dediğim gibi bu da tekrar bir ön kabul. Bizim kuantum fiziği yapabilmemizi mümkün kılan ön kabullerden bir tanesi. Bir diğer ön kabulümüz ise aslında çok daha teknik bir ön kabul. Bu dalga fonksiyonu dediğimiz matematiksel nesnenin eğer fermiyonlar üzerinden, yani bir fermiyonun, fermiyon ne olduğuna birazdan geleceğim, için bir dalga fonksiyonu yazıyorsak özel bir antisimetri dediğimiz özelliğe sahip olduğunu varsayıyoruz. Bu da aslında şu açıdan önemli çünkü eğer bu özellik olmasaydı tüm elektronlar aynı yere toplanabiliyor olurdu ve bu masa bu masa olarak duramazdı. Yani bizim bildiğimiz kimyasal bağlar ve onlardan ortaya çıkan moleküler yapılar olamazdı. Bu ön kabulü de, yani bu masanın katı olarak durabiliyor olmasının veya hani moleküllerin olabiliyor olmasının da bu ön kabulden geldiğine bağlıyoruz. Bu da zaten aslında Pauli dışlama ilkesi denilen ve kuantum fiziği dersi alanların herkesin gördüğü önemli bir ön kabul.